Galatasaray'da önemli bir son dakika gelişmesini paylaşıyoruz sizlerle. Belçikalı oyuncu Lucas Torreira ile bu akşam İstanbul'a gelecek.
Aynı uçakta olacaklarını da söyleyelim.
Evet.
Bu akşam birlikte geliyorlar. Galatasaray hayırlı olsun.
Evet, Galatasaray
Ben Fatih abinin sözünü bölmek istemedim. Son dakikamızda geldi.
Yok yok, bu bölünür.
Zaten uzun bir süredir devam ediyordu görüşmeler.
gündemde olan bir konuydu.
Lucas Torreira ve Mertens bu akşam sanırım 21.30 civarı, 22 gibi İstanbul'da olacak. Ayrıca Alexis Sanchez konusunda da Galatasaray'ın görüşmelerinin devam ettiğini ve bu yönde de bitirmek için, yani henüz imza olmasa da bitirmek için büyük bir gayret sarf edildiğini söyleyelim.
Ama ikisinden biri gibi daha çok gündeme geliyordu, değil mi?
Galatasaray'da Alex Sanchez konusunda yani forvette birçok oyuncuya bakıldı, birçoğu da gizli yürütüldü aslında.
Evet.
Alex Sanchez Galatasaray'ın gündeminde ve görüşmelerin devam ettiğini belirtelim ama Mertens'in özellikle Torreira ile beraber aynı uçakta gelmesi uzun süredir transfer dönemlerinde alışık olmadığımız bir şey. Ve Galatasaray Adası'nın da muhtemel şu anda kesin olmamakla birlikte bir imza törenine de ev sahipliği yapma ihtimali görsel açıdan da hem İstanbul'un tanıtımı, Galatasaray'ın tanıtımı açısından da Galatasaray Adası'nın açıldığı bugünlerde imza töreninin orada olma ihtimali konuşuluyor. Gerçekleşirse gerçekten çok büyük reklam olur. Çok büyük görseli olur işin ve unutulmaz kareler, unutulmaz görüntüler ortaya çıkar. Bu açıdan emeği geçenleri tebrik etmek lazım. Oyuncuların özelliklerini, performans ihtimallerini tabii ki konuşacağız ama şimdiki sıcak bilgi iki oyuncunun da Galatasaray'a imza atmak için bu akşam İstanbul'a geleceği yönünde.
Evet, bu sıcak gelişmeyle ilgili hemen senin de görüşlerini rica edeyim. Galatasaray'da hani tabiri caizse transfer bombaları üst üste patlıyor. Çok hareketli bir gündem var ve birbirinden önemli oyuncular Galatasaray forması giymeye hazırlanıyor Fatih Doğan.
Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Yani bilgi yorumun önüne geçer çoğu kez. Bazen analizlerimizde tuttu. Fatih Terim'in ayrılış sürecinde beraber sanırım yaptığımız analizler, bilgiler kamuoyunun bir ay önünde falandı. Dedim bu ayrılıkla biter bu aşk demiştik. Şimdi o aşk başka bir yerde duruyor. Ama Galatasaray Başkanı'nın ilk geliş hikayesini gören herkes, her futbol sever. Ve başkanım bu sene nasıl bir stratejiniz var dediğimizde Galatasaray oyunun içerisinde olacak demişti Sayın Dursun Özbek. Yarışın içerisinde olacak demişti. Galatasaray taraftarının da bizlerin de beklemeye sabrımız yok. Bu anlamda güçlü bir orta saha.
Özellikle genel kurulun da olumlu geçmesi transferde de gaza basılmasına sebep oldu.
Evet.
Bunu da ifade edelim. Yani biraz beklenmesinin sebebi oydu.
Ben gene
Onu da ifade etmiştik programlarımızda.
Dursun Başkan'la, evet.
Genel kurulda beklendi biraz da.
Dursun Başkan'la seçimden önce de konuşmuştum. Bu aday olmadığında ilk şaşırmıştım hatta. Başkanım adaylığınızı bekliyorduk diye. Sonra adaylık süreci değişti ve başkanlığı aldı. Ankara'da bir diyalogumuz olmuştu kısa bir şekilde. Şimdi orada bazen şunu hissedersiniz. Galatasaray ekonomik anlamda hep söylüyorum. Paranız varsa hamle gücünüz vardır. Vizyonunuz varsa transfer yapma gücünüz vardır. Hepsi birbiriyle bağlantı. Niyetiniz varsa bunları da gerçekleştirirsiniz. Çünkü Galatasaray'ın ismi bir marka. Yani Avrupa'da evet Galatasaray 3 yıldır şampiyon olamıyor. İşte Avrupa'da en kötü döneminde bile işte Barcelona maçlarını oynayacak kadar bir takım dokunuşlar yaptı. Bir şekilde oyunun içerisinde ve bu marka değeri üzerinden de Galatasaray Pazarlamasını iyi yapıyor ve nokta atışı transferler yapıyor.
Geçen sene ligde en kötü, tarihin en kötü dönemlerinden birini geçiriyor derken Avrupa'da namağlup gruptan çıkıp Barcelona'yı neredeyse diyeyim eleme noktasına kadar getirmiş bir
Tabii.
Geçen sene burada biz eleştiri yaparken Galatasaray'da gördüğümüz, daha önce gördüğümüz kadrolar, orta saha zenginliklerine dikkat alarak insanlar bunu Taylan'ı çok eleştiriyor, işte Berkan'ı çok eleştiriyor gibi algılandı.
camiadan bahsediyoruz.
Aslında bireysel bir eleştiri değil.
Tabii.
Onlar da sistem içerisinde kıymetli. Yani ben Berkan'ı Alanya'daki performansıyla o sistem içindeki göreviyle çok sevmiştim mesela.
Ki bu sene kalmaları durumunda geçen seneden çok daha iyi olacaktır. Yani Berkan'ın bir adı geçiyor Başakşehir'e takas.
Tabii. Bir oyun stratejisini yönetecek lider oyuncular olur. Bir de o sistem kurulu sistem içerisinde taşları dolduracak, enerjisini verecek oyuncular olur. Berkan sistem içindeki oyunculardan biri. Yani
Bu arada hemen ekleyelim. 1+1 yıllık anlaşma sağlandı Belçikalı
Evet.
çok önemli.
Orada şampiyonluk durumunda tabii açıklanacaktır detaylar ama şampiyon olunması durumunda uzaması söz konusu.
oyuncuyla.
Orada bir şampiyonluk maddesi de olacaktır.
Tabii çok önemli bir oyuncu.
1+1 olması da 35 yaşında oyuncu için çok ideal bence. Yani 1+1 ve yanlış hatırlamıyorsam 2.9 gibi bir rakam ama 3.9, 2.9 ya da 3.9 yanlış hatırlamıyorsam yani o civar bir şey olacaktır.
4 diyorlardı ama
Torreira'nın da özellikle 6 milyon euro gibi bir bedele alınması gerçekten çok önemli. Çünkü Galatasaray'ın geçen seneki transfer politikasını hatırlayalım. 6 milyon euro yanlış hatırlamıyorsam Çıkıldağ'a mı verilmişti.
6,5, diğerine 5,5'tu şeye.
Şimdi Torreira'yı 6'ya getirmek geçen senekiyle düşündüğümüzde gerçekten çok değerli.